Değerli arkadaşlar, çok değerli öğrenciler, bugün sizlere Premiere Pro'da ikinci bölümde bölümlerin ne işe yaradığını ve bu bölümlerde nasıl işlemler yapacağımızı konuşacağız. Kısa bir bölüm olacak. Üçüncü bölümümüzde de artık yavaş yavaş videoları nasıl keseceğiniz, nasıl yerleştireceğiniz onları konuşacağız. Öncelikle burada proje kısmında projenizin ismi yazar. Bunu zaten birinci bölümde buraların hepsini düzenlemiştik. Deneme kısmı gördüğünüz gibi siz de ders yaparken buradaki deneme kısmını biz yazmıştık. Projemizin ismi deneme. Buraya bakın İngilizce olarak import media to start yazıyor. Yani diyor ki başlamak için bir medya aktarın. Medyalarımızı buraya atmanın birçok yolu var. Birinci yolumuz üzerine çift tıkladığımız zaman mouse'umuzun sol tıkıyla gördüğünüz gibi dosya dizinlerimiz açılıyor. Biz buraya iki tane güzel video atacağız. Hemen seçtim iki videomu, aç dedim ve gördüğünüz gibi geldi. Sağ altta gördüğünüz gibi yükleme işlemini yapmakta. Bunu beklemeniz gerekiyor. Beklemeden videoları kesme işlemi yaparsanız şayet bozulmalar olacaktır. Şimdi bunları sildim. Tekrardan ekleme yöntemim nedir arkadaşlar? Şöyle aşağı aldım. Masa üstünden şöyle ikisini tuttum. Sürükleyerekten buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi ikinci işlemim de bu şekilde oldu. Peki mesela bunları silelim. Burası açıkken ben proje kısmına nasıl sürükleyip bırakabilirim? Hemen gösteriyorum. İkisini aldım. Premiere Pro'yu açtım. Bakın buraya sürükleyemiyorum çünkü proje kısmı açılı değil. Geldim proje kısmının üstüne. Bakın otomatikman açıldı. Buraya sürükledim, bıraktım. Şimdi arkadaşlar medyalarımızı ekledik. Burası bizim medyalarımızı görmemizi sağlayan bir bölüm arkadaşlar. Şimdilik bunu bilseniz yeterli. Buradan büyütebilirsiniz, genişletebilirsiniz. Burada medyalarınızın ne olduğunu görebilirsiniz. Şöyle küçük mouse'unuzu oynattığınız zaman medyalarda küçük ön izlemeler görebilirsiniz. Burada da aynı şekilde bir ön fikir belirtmede kolaylık sağlar. Küçültelim. Bu aşağıdaki ayarlarımızla gördüğünüz gibi isterseniz büyütebilirsiniz, isterseniz bunu sıralamayı buradaki seçeneklerden yapabilirsiniz. Mesela isme göre sıralamak istiyorum. Gördüğünüz gibi isme göre, zaten isme göre sıralıymış. Burada karışık olsaydı isme göre sıralayacaktı. Buradan liste modunu seçebilirsiniz. Böyle bir seçenek yapabilirsiniz. Böyle seçebilirsiniz. Bu size kalmış. Nasıl rahat çalışmak istiyorsanız. Birinci bölümümüz bu işe yaramakta. Proje kısmı. Aslında daha çok işlevi var ama size lazım olanlar bunlar arkadaşlar. Efektler kısmını anlatmadan önce bu kısımları zaten ilerleyen bölümlerde efektleri videoların üzerine uygularken konuşacağız. O yüzden bu kısmı es geçiyorum. Sadece bu kısmın video ve ses efektlerinin olduğu yer olduğunu unutmayın. Efekt kontrol bölümü de burası en önemli kısım. Videolarınıza yapmış olduğunuz efektlerin kontrol edildiği bir yer. Mesela bir renk ayarı yaptınız. Buradan renklerin ayarlarını ayarladığınız kısım kontrol paneli diyebiliriz. üç bölümü açıkladım. Şimdi buradaki program, bakın no sequence yazıyor, gördünüz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Sekans ve no clips ikisi farklı şeyler. Sekans dediğimiz olay buradaki zaman tünelimizde yarattığımız bir sekans arkadaşlar. Çalışmaları yaptığımız yer. Zaten burada gördüğünüz gibi ne diyor? Drop media here to create sequence yazıyor. Yani diyor ki Bir sekans yaratmak için medyaları sürükleyin. Ben buraya eğer ki bir medya sürükleyip bırakırsam, bakın bana bir sekans oluşturdu, gördünüz mü? Buradaki program no sekans yazan yerde gördüğünüz gibi geldi. Buradan ön izlememi görebilirim. Bunu sildim. Bakın burada bir sekans oluşmuş. Şu sekans simgesidir. Bunu da silersem buradaki sekans yok olur. Yani demek istediğim, burada yapmış olduğunuz ayarların ön izlemesi burada gösterir. Peki buradaki source no clips nedir? Source no clips arkadaşlar, mesela bir videoyu aşağı tarafa aktarmadan önce ön ayar yaptığımız kısma deniyor. Nedir bu? Mesela atıyorum ben bu videonun belli bir kısmını alıp eklemek istiyorum. Hemen çift tıkladığım zaman bakın buraya geliyor. Şimdi burada birkaç ayarımız var. Nedir o ayar? Alt tarafta bakın birçok tuş var. Size gerekli olanları ben küçük küçük açıklayacağım. Birincisi arkadaşlar, buradaki fit kısmı videonun ne kadar yakınlaşıp uzaklaştırılacağını ayarladığı kısımdır. Mesela yüzde dört yüz dediğim zaman bu dört yüz oranında yaklaşır arkadaşlar. Fit oranı da kendi orijinal boyutları demektir. Sağ tarafta full kısmı ise video oynarken full ayarlarda mı yoksa bir bölü iki, bir bölü dört ayarlarında mı oynatılsın? Bakın daha da kalite düşüyor. Full'e çektiğim zaman oynarken de kalitede bir bozulma olmuyor. Şimdi size lazım olan arkadaşlar şu iki tane seçenek. Mesela ben şu orman tarafını almak istiyorum. Klavyemin ok yönlerinden sol tuşuna bir kere tıklıyorum bakın. Her tıklamamda bir frame geriye gidiyorum. Daha ince ayrıntılı çalışmak için. Bakın gidiyorum gidiyorum. Evet, sahnenin değiştiği anı buluyorum. Evet, burası. Ben bu ormanlık alanı almak istiyorum. Buradan bakın parantez kısmı var. Buradan başlasın diyorum video. Parantez kısmının sol tarafındakine mark in butonuna tıkladığım zaman bakın oradan itibaren aldım. Şimdi bu alacağımız yerin sonunu belirteceğiz. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Suyu da alsın diyorum. Suyun tam değiştiği alanda, evet şurada bakın değiştiği anı buluyorum. Evet şurası. Mark out butonuna tıkladığım zaman bakın sadece bu arayı alıyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Nedir o nokta? Eğer ki bu videoda hem ses hem görüntü olsun istiyorsanız bu videoyu şöyle tutup görüntüden sürüklediğiniz zaman gördüğünüz gibi hem ses hem görüntü gelecektir. Ama dediniz ki ya ben buradaki şarkıyı beğendim. Sadece sesi almak istiyorum. Bakın burada drag audio only yazıyor. Sadece sesi sürükle. Tuttuğum sesi bıraktığım zaman bakın sadece ses geldi. Fakat dediniz ki ben sadece görüntü olsun. Hani sesi istemiyorum. Ses kötü. Ben bu an arkasına müzik ekleyeceğim zaten diyorsanız buradan drag video only'yi tutarak çekip bıraktığınız zaman gördüğünüz gibi sadece görüntü gelecektir. Şurada da bir tane seçeneğimiz var. Onu da anlatayım hemen. Bakın fotoğraf simgesi. Mesela atıyorum bu görüntüden bir fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Bakın şu fotoğrafı almak istiyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman bu frame'in fotoğrafını al dediğimiz zaman kuş fotoğrafı diyelim buna. JPEG formatında kaydetmesini istediğiniz ya da P N G size kalmış ve kaydedilecek yeri soruyor. Ben masa üstüme kaydetmek istiyorum. Klasör seç dedim ve burada diyor ki Projeme dahil et. İsterseniz dahil etmeyebilirsiniz, isterseniz dahil edebilirsiniz. Ben dahil ediyorum. OK dediğim zaman bakın projeme geldi resim olarak. Bakın bu bir resim.
Beyler, bu toptur.
Videodan resim alma işlemi de bu şekilde yapılmak. Şimdi burası timeline arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüz burada tüm kesim, biçme işlemleri, birleştirme işlemleri, müzik koyma işlemleri hepsini burada yapıyoruz. Zaten ismi bu yüzden zaman tüneli deniyor. Tüm işlemleri burada yapacağız ilerleyen bölümlerde. Sol taraftaki tool'larımız arkadaşlar, araçlarımız yani. Size lazım olanları söylüyorum. Selection tool yani seçme aracı ve kesme aracı, razor tool ve yazı aracı arkadaşlar. üç tane araç size lazım olacak. Diğerlerini ilerleyen zamanlarda anlatacağız. Sağ tarafta ise eğer ki bir ses varsa, videonuzda bir müzik varsa bu müziğin patlama, kulağı rahatsız etme gibi olaylarını buradan görebilirsiniz. Eğer ki kırmızı olarak vuruyorsa yukarıya, şöyle gösterelim size, hemen şuradan bir şey alalım, başlatalım. Sağ tarafa bakın. Gayet güzel ses seviyesi. Bu eğer kırmızı olup yukarıya vursaydı ben bunun sesini birazcık kısacak. İşte bunları görmenizi sağlayan bir ölçek diyelim ona. Bu bölümümüzde bölümleri kısa kısa açıkladık. Bir sonraki bölümümüzde artık videolarımızın arkasına müzik nasıl konulur, kesme işlemi nasıl yapılır, birleştirme işlemi nasıl yapılır onları konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.